Çekeceğiz. Evet güzel insanlar. Bekir abim dedi ki, Bekir abim. Gidek dedi, evde bazlama yapıyorlar dedi. Bazlama yiyek dedi. Vallahi acıktıydım ben de. Ee, günlerden pazartesi. Evet günlerden pazartesi saat bir buçuğa geliyor. Bekir abim sen çalkama işi yap. Yoğurdu getir de.
Yalnız Devrimciğim sen bazlamadın ya, bizim burada eşkili diller buna, eşkili.
Evet eşkiliymiş. Ee, Seyit Sarıalan'ın evindeyiz. Evet.
Evet.
Oturan Seyit Sarıalan'ın eşi.
Gel buraya.
Leyla.
Gelini.
Bak bu yana lütfen.
Leyla Sarılandı.
Kafanı çekecek devrim.
Sıkıntı yok abim.
Tamam.
Bak yenge sen de bir bak, el salla bir tane. Durlarına selam olsun buradan.
Selam olsun Durlahanlara.
Evet Durlanlara selam olsun dedik. Başka bir şey de dedin gelince. Ne dediydin?
Mahas. Mahasa sıldı. Silgiye, havluya silgi derler.
Başka?
Çiviye kadak derler.
Çiviye o yoruma yazacaktın ama.
Vay. <laughs>
Ben gidiyorum devrim. Çalkama yapmaya gidiyorum ben.
Tamam. Bekir abim çalkama yapmaya gidiyor. Evet. Ateşimiz de yanmış, tandırımız yanmış. Dışarıyı bir göstereyim geleyim.
Evet.
Evet, burada tandırımız. Bekir Sarıalan'ın, Seyit Sarıalan'ın evi. Tandırı. Eski evin avlusu. Yazın burada oturuyorlar. Kışın üst tarafta. Evet, bazlamalımız. Gıdıklayan ne derdi?
Ne derdi biliyor? Yoncalığı başına derdi. Yoncalığı başına böyle derdi. Bir tane gelmen gitmen derdi. Yoncalığı başına derdi. <laughs> Gıdıklıya.
Neren mi dedi?
He? <laughs> Gülerdi o da.
Yiyen nere mi? Mine alama.
He bile alaka.
Ne dedi? Yoncalığı başına mı?
Yoncalığı başına derdi.
Hı.
Cümlesine.
Evet, kimsenin ayağına taş değmesin dedi yengem.
Ah, evet. Kimsenin ayağına taş değmesin, başına iş gelmesin. Gözlerinden acı çıkarmasın kimsenin. Kurban olduğum Allah hayırlısını versin. İşte.
Allah razı olsun yengem diyeceğiz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım severseniz. Bu sıra kısa kısa videolar atıyorum ama olduğu kadar yanınızda hep güzel insanlar olsun. Böyle.
Evet. Amin.